Merhabalar, ben Ali Ronay. Siemens'le Kontrol Sende tarifleri bu hafta çok da güzel bir yemekle devam ediyor. Bunun için de size evde sevdiklerinizle tüketebileceğiniz harika bir hindi tarifi hazırlamaya karar verdim. Burada hindinin sebzeleri var. Bunları önceden hazırladım ben. Birazcık marine etmem gerekiyordu çünkü. Karnabaharlar, taze dalından bugün gelmiş hurma, altında patatesler, sarımsak, arpacık soğan, biberiye ve taze kekik. Buna bir de güzel sos yaptım. O sosla marine ettim. Sosun içerisine bir miktar balık sosu, bir miktar soya sos, mandalina suyu ve akçaağaç şurubuyla bunları güzelce karıştırdım. Tuz böyle üzerine döktüm. Bunu şimdi normal fırında pişirme yapar gibi fırına atacağım. Hindi ile beraber bu sebzeler de güzel güzel pişecek. Şimdi dolaptan hindimi alıyorum ve hazırlıklara başlıyorum. Gördüğünüz üzere sınıfının en geniş iç hacmine sahip Siemens Extra Large buzdolabı ile beraber bu kocaman yılbaşı hindisini de burada saklayabildim. Hindimiz hazır, sebzelerimiz hazır. Sadece hindide şöyle bir şey yapmak istiyorum. Daha önce tavukta da yapmıştık hatırlarsanız. Bunları böyle küçük kanat kısımlarından ayırıyoruz. Bu küçük kanatları pişirmiyoruz. Bunlar yanıyor çünkü ve hoş olmuyor ondan sonra. Normalde bunları da bir tavuk suyu için saklıyoruz. Veyahut da hindi suyu işte bu durumda. Gravy'si, yani hindinin öz suyu içinde saklayabilirsiniz aslında. Bunları buradan bakın cırt bu şekilde ayırdım. Keskin bir bıçak yardımıyla şimdilik kenara attım onları. Bu şekilde hazır. Bunu pişirmeye tepsime alıyorum şimdi. Aldım. Bu zamana kadar yıllar yıllar hindilere her türlü şeyi yaptık. İçlerine tuz, buradan tereyağlı karışık karışımlar vesaire. Burada bir de hindinin en güzel kısmı var. Hindinin gerdanı. Onları da alıyorum. Gördüğünüz üzere hayvanı yıkamadım. Çünkü ee, kümes hayvanları yıkanmaz. Bu da bir dipnot olarak bilginize olsun. Biz ne yapacağız şimdi bunu lezzetlendirmek için? Şunu bir kere ayaklarını iyice bağlayayım. Şu formunu kaybetmesin. Bunu lezzetlendirmek için burada bir karışım yaptım. Tereyağı ve soya sosu. Bunu zamanında yabancı bir şeften öğrenmiştik. Bakın bu ılık tereyağı ve soya sosu karışımını sürüyorum. Bu derisinin çıtır çıtır, tuzlu ve parlak olmasını sağlayacak. Ama ekstradan üzerine bir miktarda deniz tuzu atacağım ki o iyice çıtır bir kabuk oluşturmasını sağlayacak.
Renk parlak ve güzel. Bunu sonra arada bir kere daha çıkartıp tekrar sürüyor olacağım. Bu hindiyi de fırında pişirirken fırının buharlı pişirme özelliğini kullanıyor olacağım. Bu şekilde nasıl yapmıştık daha önce de buharlı pişirmeyle? Buhar sayesinde bu deri yine çıtır kalıyor ve içi arzu ettiğimiz gibi nemli ve güzel bir şekilde kalıyor. Şuradan da içine birazcık daha tereyağı döküyorum ve oraya da bunu yedirdim. Hindiyi bir tane de yağlı kağıt veyahut da böyle bir silikonun üzerine oturttum ki sonradan bu tavaları, e, tepsileri temizlemesi kolay olsun. Üzerine bol, bakın, bol tuz. Bu tuz muhteşem bir çıtır deri sağlayacak. Bol karabiber. Sebzeleri de karabiberleyeyim. Hindimizi pişirmek üzere buradan gerekli programı seçiyorum. Kümes hayvanı seç. Tavuk, hindi. Evet, bunu seçtim. Olabilecek en yüksek kiloyu seçtim. Daha önceki programlarımızdan da hatırlayacağınız gibi elimizde bu pişirme probu var. Çekirdek ısı ölçer prob bunun ismi. Bildiğiniz üzere buradaki probda üç tane iSensoric özellikli sensörümüz var. Bunlar sayesinde de hindinin iç çekirdeğindeki ısıyı belirleyip pişip pişmediğini, her seferinde de doğru piştiğini önceden e, kontrol edebiliyoruz. Ya buttan bu şekilde takmanızı tavsiye ederim ya da göğüsten. Bunu bu göğüs kısmından iyice kemiğe kadar sokuyorsunuz. Burada son olarak da bu sebzeleri de beraber pişmesi için alt katına koyuyorum. Evet, sesin duyduğumuz gibi hindimiz pişti ve akıllı fırınım bana haber veriyor. Müthiş. Gördüğünüz gibi bu bir tandır gibi oldu. Normalde ne yapıyorum? Bunu burada probunu çıkartıyorum. Fırın soğuyuncaya kadar içinde bekletiyorum. O zaman iyice böyle kemiğini salladığın zaman bir tandır gibi oluyor. Aynı şekilde o uygulamayı tavukta da yapabilirsiniz. Böyle pişirme işlemi bittikten sonra kapağı kapatın. Bir yarım saat kırk dakika kalsın. Bu fırının sıcaklığıyla beraber iyice yumuşayacak ve güzel olacak. Aldım. Sebzeler de pişti gördüğünüz üzere. Ben bunları arada bir parça da tereyağı attım. Ocağımın üzerine koyuyorum ve hafif altını açıyorum. O son mandalina suyu da güzelce karamelize olacak. Bu güzel sebzelerin üzerine en son iyice lezzet vermesi için bu kereviz yapraklarını incecik doğrayıp onlarla karıştırıyorum. O güzel topraksı lezzetleri iyice vurgulayacak.
Siemens'le Kontrol Sende tariflerinde bu yılbaşı için sizlere harika bir hindi tarifi hazırladık. Umarım bu tarifi sevdiklerinizle beraber sizler de pişirir, afiyetle yersiniz. Şimdiden sizlere mutlu seneler, iyi yıllar.